Merhaba arkadaşlar. Şu an Winnipeg Gölü'nün üzerindeyim. Şöyle etrafı göstereyim size. Şurada evler, hani bizim sayfiye evleri dediğimiz gibi. Şu an gölün üstündeyim. Göl donmuş durumda. Buradan taşımacılık yapılıyor biliyorsunuz kışın. Yani yapıldığını duyuyorum. Ee, bu şeyde bahsetmiştim. Diğer videoda Ice Road diye bir film vardı. Ee, Liam Neeson'ın oynadığı hani. O film buralarda bir yerde çekildi. Yani gölün üstünde çekildi. Aslında yanılmıyorsam iki bin ya da üç bin üzerinde böyle Ice Road var. Kanada'nın, ooo gömüldüm. Ee, Northwest Territory'de. Yani Arctic Circle'a yakın. Biraz daha Manitoba'nın kuzeyinde. Ama Winnipeg Gölü Gimli diğer tarafta. Ee, yani buna göl denmez, bahsediyorum ya ben. Bu şey bildiğiniz deniz aslında. İç deniz gibi düşünün. Biraz da tırsmıyor değilim. <laughs> Gerçi burada görüyorsunuz muhtemelen jet ski ya da hani kar ski diyelim izi. İleride yol var. Aha. Konuya dönelim. iki binin üç bin civarında böyle yol var. Hani şeyi bağlayan, Arctic Circle'a yakın, orayı bağlayan nehirlerin, göllerin üzerinden taşımacılık yapılıyor kışın. Bildiğim kadarıyla Mart ayının ortalarına kadar devam ediyor galiba. Kasım'da başlıyordu. Mart ayından sonra kapanıyor. Oh, oy. Buzu görüyor musunuz? Bakın neresindeyim gölün. Çok fena tırsıyorum ama <laughs> ilerlemeden de duramıyorum. Burada böyle göl kenarı evleri var. Yazın biz de geliyoruz. Malum Manitoba okyanus kenarında değil. Kanada'nın tam ortası.
Ama çok göl var. Kanada'nın her yerinde öyle. Göl, nehir bol. Doğa müthiş. Hava tertemiz. Şu an eksi on yedi derece ama üşümüyorum. Yarın kar bekleniyor yine. Sabah eksi yirmi altı dereceydi. Hissedilen işte otuz beş derece, eksi otuz altı derece falan. Görüyorsunuz ne kadar gerideyim. Çabuk derinleşebilen bir göl burası. Sığ bir göl değil. Girdiğimden biliyorum. Ha, deniz olmadığı için hani nefsimizi kırıyor, buraya geliyoruz yazın. Ben daha çok Gimli'ye geliyorum. O da yirmi otuz kilometre daha ileride. E, göl aynı göl tabii. Ha bu göl. Oo! Çok fena battım. Tırstım bir an. <laughs> Evet, çatırtıları duyuyorum. Şu yolu merak ediyorum aslında ama yani jet ski geçtiğine göre ki bizden daha ağır. Biz de geçeriz diye düşünüyorum. Ha, evet. Winnipeg Gölü. Daha yukarıda Hudson Bay'e kadar uzanıyor. Oradan da Arctic Ocean'a bağlanıyor. Yani ucu açık bir göl. Evet, burası yol. Görüyorsunuz. Daha ileride arabalar var. Onları görüyorum. Bilmiyorum kamera gösteriyor mu? Bura yol. Gördüğünüz gibi buradan arabalar, kamyonlar geçiyor. Yolun üstüne kadar bir gelelim bakalım. İşte burası. Bayağı sert. Evet. Görüyor musunuz yolu? Bilmiyorum. Böyle.
Winnipeg Gölü'nün üstündeyim arkadaşlar. Yusuf Yusuf ediyorum. Yusuf'la beraber. Ama buradan tabii arabalar falan geçiyor. İleride de var. Şu ileride görüyorum. Daha daha ileride iki tane araba var. Hatta şurada bir tane daha var galiba. Kıyıdan bu kadar uzaktayım. Kamera daha yakın gösteriyor olabilir ama bayağı uzaktayım. Evet. Yolun üstünde böyle yürüyelim bakalım. Böyle. Winnipeg Gölü'nün üstündeyim. Ama tehlikeli tabii <laughs> yani. Yani burada burayı kullananlar daha iyi bilir. Bizim için biraz tehlikeli çünkü burası bayağı derin kısmı. Bunlar şimdi erimeye başlayacak. Göl taşıyor mu? Taşmıyor galiba. Çünkü bu göl olduğu gibi donuyor arkadaşlar. Olduğu gibi. Haritadan bakarsanız Winnipeg, Winnipeg Gölü ne kadar büyük. Yani Marmara Denizi'nden çok çok büyük. Yani tamamen donduğunu düşünün. Yol işaretleri bile yapılmış. Dönelim. Tamam, hava sıcak dedik de o kadar değil. Her zamanki gibi yine eldiven almayı unuttum. Evet. Bu soğuklarda telefon bile donuyor arkadaşlar. Yani buraya ilk geldiğimde şaşırmıştım. Burnumun içindeki kıllar bile donuyordu. Her şey donuyor. Ama garip bir şekilde hayat akıyor, hiç durmuyor. Hani İstanbul'da hatırlıyorum birazcık kar yağdı, hemen kar tatiliydi, şuydu buydu. Burada öyle bir şey yok. Yani anca o çatırtıyı da görüyor musun? Anca e, fırtınada şey olacak da hani elektrik direkleri falan yıkılacak da ki ilk sene öyle bir şey olmuştu. O zaman tatil veriyorlar, yoksa tatil falan yok.
Bahsediyorum ya hep, bu sene son on yılın ortalamasının çok çok üstünde soğuk oldu ve çok fazla kar yağdı. Hala da yağıyor. Yarın tekrar kar var. Hafta sonu tekrar kar. Yani küresel ısınmanın etkilerini iliklerimize kadar hissediyoruz. Biliyorsunuzdur, küresel ısınmada dünya ısınıyor ama sıcaklığı artıyor ama Kuzey Kutbu'ndaki ah, kar üstünde yürümek çok zor. Kuzey Kutbu'ndaki buzullar eriyince Gulf Stream, söyleyemedim yorgunluktan, Gulf Stream sıcak su akıntısının, ki bu şeyde yani Kanada ve Amerika diye düşünün, batı tarafında o e, sıcak su akıntısının şeyini düşürüyor. Bir makalede okumuştum. Isısını düşürüyor. Isı düşününce de dünya buzul çağına giriyor. Yani aslında bilmeyenler için söylüyorum. Çoğunuz biliyordur. Küresel ısınmayla biz dünya daha sıcak ve çöl olacak falan böyle bir şey yok. Soğuyacak. Yani o duruma gelmemek lazım. Buzul çağı. Bunu bir makalede okumuştum. Hatta birkaç makalede okudum. Bu da gereksiz bir bilgim oldu, bilemedim. Neyse. Çıkalım artık. Hava başta sıcak gibi gelse de bir süre sonra donduruyor. Yani buranın, Kanada'nın tabi normali o. Hani bu, bu seneye özel çok soğuk. Çünkü eksi kırkları gördük. Ki zaten söyleniyor buranın hani eksi kırk. on yıl önce söylüyorlar. Eksi elli olmuş arkadaşlar. Normal sıcaklık. Eksi elli. Hissedilen eksi altmış falan. on yıl önce. Yani arabalar çalışmamış, hiçbir şey çalışmamış. Geçen sene ılık geçti. Yani bu an, şu anki bugünkü sıcaklıklar gibi eksi on yedi, eksi yirmi. Biz bunları daha insancıl sıcaklıklar diyoruz. Ama bu sene çok çok fenaydı.
Hani soğukla arası olmayanlar bu eyalete düşünmesin. Manitoba'yı. Kuzey eyaletlerini, hani Vancouver, British Columbia'yı tercih edebilirler. Toronto buraya göre birazcık daha sıcaktır gibi. Telefon geldi. İşten. Neyse. Evler ne kadar hoş, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Bu arada Dodge'u verdik. Beni takip edenler bilir. Araba tamir oldu. İş arabası. Bir ay kullandıktan sonra verdik. Çok acı oldu tabi. Çok farklı. Evet. Geldim arabaya. Ve ellerim donuyor. Yine. Evet, bu videoyu da burada sonlandırırken her zaman olduğu gibi söyleyelim. Abone olmayı unutmayın. Mesaj ve yorum ve beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Hemen hemen herkese cevap veriyorum ben. Peki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.